Fox TV eski ana haber sunucusu Fatih Portakal gazeteciliğe biliyorsunuz artık sosyal medya üzerinden devam ediyor. Çoğu zaman muhalefetin bile gündeme getirmediği birçok konuyu sosyal medya hesaplarından gündeme getirerek adeta sessiz milyonların sesi oluyor. Fatih Portakal yine bir soruna dikkat çekti. AKP'li üst düzey isimleri de etiketledi ve şunları yazdı. İstanbul'da öğrenciler için barınmak zorlaşıyor. Bazı ev sahipleri ve emlakçılar yüksekten kiraya vermek için öğrencileri çıkmaya zorluyor. Gurbetçi öğrenciye kurulan tezgahın farkında mısınız? Fatih Portakal eksik söylemiş. Sadece sorun İstanbul'da yok. Ankara'da da var, İzmir'de de var. Hatta AKP'nin kalesi olan Konya'da bile sorun var. Kiralık evlerin olduğu internet sitesine girin bir bakın. Artık öğrenciler odasını kiralamaya başlamış. Bu da 2000 lira, 2500 lira gibi rakamlardan oluşuyor. Yani siz kalkıp şimdi asgari ücretle geçinen bir ana babaysanız evladınızı başka bir şehirde okutma imkanınız artık yok. İstanbul'daki yurt fiyatlarına bakarsanız onlar da uçmuş durumda. Ekranlara, televizyonlara, gazetelere bakıyoruz. Bu konuları gündeme getiren yok ne yazık ki.